Ve onlar için vellezine keferu ve kezzebu bi ayatina, o kafirler ve ve kezzebu bi ayatina ve ayetlerimizi inkar edenler ulaike ashabun nar, onlar narın, cehennemin ashabıdır. Hum fiha halidun. Onlar orada halidun, ebedi olarak kalacaklardır. Allah Azze ve Celle burada iki zümreden bahsetti. Biz bu iki zümreyi bir sanırdık. Dedi ki vellezine keferu, şüphesiz o kafirler. Sonra ve kezzebu bi ayetine, bir de bizim ayetlerimizi inkar edenler, ayetlerimizi reddedenler, ayetlerimizi yalanlayanlar, kafirler ve ayetlerimizi yalanlayanlardır dedi. İkisini ayrı kefede tabi tuttu. Biz tefsirlere baktığımızda iki zümreden bahsediyorlar. Kafirler derken mutlak kafirler, yani Mekkeli kafirler. Ayetlerimizi yalanlayanlar derken bu ayetten sonra gelecek anlatılan Allah Azze ve Celle'nin bundan sonra uzun uzun anlatacağı Yahudiler. Onlar Allah'ın ayetlerini inkar ettiler, yalanladılar. Kafirler farklı, yalanlayanlar farklı. Kafirler Allah Azze ve Celle'nin ayetini tümüyle inkar ederler. Yalanlayanlar Yahudilerdir. Öz evlatlarını tanıdıkları gibi tanırlar. Muhammed Aleyhisselam'ın hak olduğunu, Allah'tan gönderilmiş bir peygamber olduğunu bilirler. Kendileri de uzun bir müddet beklerler. Ha geldi ha gelecek diye göğe bakarlar. Fakat buna rağmen bildikleri, tanıdıklarına rağmen inkar ederler, reddederler. Sırf çıkarlarından dolayı yalanlarlar. Ve kezzebu bi ayetine budur işte. Kafirler ve yalancılar ikisi arasında fark var. Birileri tümüyle başta yok diyor, reddediyor. Başka birileri var diyor, kabul ediyor, iman ediyor. Fakat çıkarına aykırı geldiğinden dolayı, hoşuna gitmediğinden dolayı, menfaat bulamadığından dolayı reddediyor. Bunlar Allah'ın ayetlerini yalanlayanlar. Biz bu yön üzerinden yaklaştığımızda günümüzde de böyle örnekler yok mu? Allah'ın ayetleri okunduğunda hiç işitmemiş, duymamış gibi olanlar, Allah Azze ve Celle'nin hükümlerini ilga etmek için, reddetmek için bahaneler uyduranlar, yer yer Allah'a akıl vermeye çalışanlar yok mu bugün de? Eğer sadece kafiri, Mekkeli kafiri olarak algılarsak, sadece zamanın birinde yaşamış gitmiş adamlar diye düşünürsek, bu ayetlerin bize vereceği pek bir şey olmaz. Sadece bu ayetlerin değil, Kur'an'ın bize vereceği bir şey olmaz.
Eğer sadece onlarsa, sadece İslam'ı, dini, imanı tümüyle inkar edenlerse bize bir şey vermez. Bir de Allah'ın ayetlerini inkar edenler var. Kabul eder, bu Allah'tan gelmiştir der. Fakat çıkarına aykırı olduğunda, hoşuna gitmediğinde reddeder. Allah Azze ve Celle bunların ikisini ayrı ayrı zikretti. Bundan birilerine kafir demek, birilerini reddetmek noktasında değil. Fakat bunu bilelim. Allah iki grubu ayrı zikretmişse demek ki ikisinin arasında farklılık var. İkisi eşdeğer değil.